Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Higher Love Game oynuyoruz arkadaşlar. Bunu belki çoğunuz biliyordur. Kim daha ünlü oyunu. Hemen cezalı bir oyun oynayacağız. Cezamız yüze mandal takma. Hatta mandallar da buradalar. İşte hemen başlayalım. KFC bence daha fazladır. Uf, 4 milyon nedir? Berlin daha azdır tabii ki. Microsoft yüksektir. 5 milyon oha. Az tabii ki de. Allah tabii ki de daha şey. Evet. Opsive John az bence ya. Tabii 90 Bolsiver yüksektir. İyi gidiyoruz. Botox azdır be. O eşitmiş. Stone Cold Steve Austin. WWE efsanesi ya. Stone Cold ne yaptın ya? Stone Cold yedim bitirdim bizi Stone Cold ya. Hadi arkadaşlar. Aa. Ya dudağıma takayım. Ah. Ay yanlış yaptım. Start new game. Ya reklam çıkma ya. Oha 20 milyon mu? Tabii ki de daha az. 20 milyon çıkması land. Azdır ya. The Controller's. Ya abi sen nesin ya? Kedi çıktı. Orada her yerinde ekranda komik komik şeyler çıkıyor. Aa abi acıyor. Ay dur. Ay. Hadi seni güçlendirir Arda hadi. Şu reklamdan Candy Crush Saga 9 daha azdır bence. Evet. KFC daha fazla. Görmüştük zaten. Haloro daha az tabii ki de. KFC'den. Şöyle su iç. Bence ya Allah 60 milyon nedir ya? <laughs> Koronavirüs. Ah. Acıyor. Hello, nedir bu? Bence daha yüksek. Ya abi ilkinden yanmak nedir?
Has Controller 14 önce daha yüksektir. Evet. Enter Soul azdır ya. Ya üf. Abi bir tane daha. Ah. Aa, acı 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 acı. General Motors. Ya nasıl? Yanlış tıkladım. Yanlış tıkladım. Hayır, yanlış tıkladım ya. Yok. Arkadaşlar. Şakacı. Arsene Wenger Maradona. Tabii ki Maradona. Oğlum siz nesiniz ya? Allah Allah. Al. Burnun arasına takamıyor mu? Yok takamam da şöyle takarım. Ah. Hele ben bittim ya. Ah. Götürür. Biraz da daha yüksek. Ya 5400 nedir ya? Allah bu oyun beni çıldırtacak. Ay. Sonra Racing. Tabii ki Racing daha fazladır da o kolaydı da. Azdır ya. Oha! 68 milyon nedir beyler? 68 milyon nedir? Beyler. Ay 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 ay. Arkadaşlar valla iki mandal kaldı. Onlarda da. Ah. Nasıl? Sorry. Ay. Ya oyunu oynayamıyorum galiba ya. Oynayamıyorum ya. Ay. Ah. Patates. Patates. Daha var. Ya oyun şakasız arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar, videomuzun orada sonuna geldik. Karışan aşağı ağzım görünmüyor. Videomuzun orada sonuna geldik. Daha fazla değişik oyunlar istiyorsanız, cezalı oyunlar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Aa dur. Şey almadan önce mandalları çıkarayım.
Ah. Ah, çok çok çok. Ah. Oh. Yüzüm gitti arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.